Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Düzce'de coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Düzce Valiliği İl Özel İdaresi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri çerçevesinde Köyümde Cumhuriyeti Yaşıyorum projesiyle tüm köyleri Türk bayraklarıyla donatmıştı. Köylerdeki etkinlikler bununla da sınırlı kalmayarak köy çocuklarının ayağına tiyatro götürüldü. Gülümseten Yüzler isimli kuklalı ve müzikli çocuk gösterisi Düzce merkeze bağlı Yeni Taşköprü ve Çilimli ilçesine bağlı Esenli köylerindeki okullarda sahnelendi. Tiyatro ve sinema oyuncusu Nurullah Çelebi ile kukla ustası vantrilok Volkan Yürük'le birlikte hazırladığı doğaçlama gösteride M C Muzo ile çocuklar keyifli anlar yaşadı. Çocukları bu mutlu günlerinde Düzce İl Genel Sekreteri Mehmet Hayri Şen yalnız bırakmadı. Şen gösteri için Nurullah Çelebi ve Volkan Yürük'e teşekkür etti. Programın sonunda ise çocuklara balon, bisküvi ve şeker dağıtıldı.
Nurullah bizi alkışlarla, alkışlarla Nurullah abi geliyor. Hepinize merhaba. Nasılsınız? Bizlere emanet. Buna sahip çıkacağız. Öyle mi? Harikasınız ya.
Tabii bu eğlence programı. Cumhuriyet Bayramınız hepiniz kutlu olsun. Daha nice yüzüncü yılları kutlamak dileğiyle.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Bu kadar mütevazi bir valiyle tanıştığım için çok mutluyum. Saygıdeğer Genel Sekreterimize çok teşekkür ederiz. Özellikle de idareye teşekkür ediyoruz. Kıymetli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Derslerinden feragat ettikleri için.
Hazır mıyız?